İyi günler sevgili izleyiciler. Yine birlikteyiz. Artık herhalde durumu herkes farkında değil mi? Hani AKP'ye oy vermiş olan, beğenen, beğenmeyen, zamanında yararlanan, yararlanmayan, hani ne yapalım ülkemizin gerçeği, efendim seçildiler diye tahammül eden, etmeyen, artık herkes farkında ki bu ülke artık yönetilmiyor. Çünkü neden? Türkiye'nin başında bir kabile şefi var artık. O ne isterse o oluyor, ona göre her şey şekilleniyor. Onun dışındaki insanların hepsi çöp. Net söylüyorum bakın, çöp. Canı ne istiyorsa, nasıl istiyorsa öyle davranıyor ama işte böyle bir takım adamlar var. Adlarının önünde ünvanlar var. İşte bakan diyor, genel müdür, o su, bu su. Hiçbiri bir işe yaramıyor. Hiçbiri işte yapmıyor ama diyorlar ki reis böyle dedi. Kabilemizin şefi bize bu talimatı verdi. Aynen uygularız. Bakın çok ayıp bir dönem yaşanıyor şu anda. Çok çirkin bir dönem yaşanıyor. Ülkenin Maliye ve Ekonomi Bakanı değil mi? Yani hepimizin gırtlağından geçen lokmada payı olması gereken ya da bunda sorumlu olması gereken bir adam. Adamın biri tamamen başkan olarak, reis olarak kabilenin başında oturan adamın damadı olduğu için başka hiçbir özelliği yok. Baba zengin, baba çok varlıklı, Amerikalara göndermiş, cemaatlara göndermiş, lisan falan öğretmiş bir adam. Nedir? Parası var. Parası olan işin de başındaysa başarılı zannediliyor. Değil mi? Böyle bir adamı sırf damadı diye alıyor ekonominin başına koyuyor. Gecenin bir vakti bu damat durup dururken ben istifa ettim diyor. Çoluğuma çocuğuma sağlığım diyor. Aslan gibi dimdik böyle duruyor. Başka bir şey de hiç yok ha. Çekiyor gidiyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bu nasıl bir ülke ya? Bu nasıl bir ülke kardeşim? Şu anda ekonomi bakanı çekmiş gitmiş. Nerede olduğu bilinmiyor. Dedikodular var. İşte Trabzon'daymış, ailesiymiş, onlaymış, bunlaymış falan. Böyle bir şey hani sınıfta küstüm. Ben artık yapmıyorum. Mesela sağlık kolu başkanlığını yapmıyorum. Hani vardır ya ilkokullarda hepimiz böyle asardık buraya. Yok sağlık kolu, yok kütüphane kolu, yok efendim işte oyun kolu falan diye. Ha bu da işte para kolu. Sınıfın sanki böyle para kolu ya da işte bilmem nesi. Ben küstüm gidiyorum falan filan. Ya bakın bir şey söyleyeyim. Anayasa suçu ya. Resmen anayasa suçu ve bu adamın yani kendinden menkul bir adam onun alınıp tutuklanıp anayasayı ihlalden yargılanması lazım. Ya bu kadar ucuz bir ülke olabilir mi? Ha, ama ucuz bir ülkeyiz. Neden? Çünkü kabile gibi yönetiliyor. Arabistan çöllerin ortasındaki bir bedevi kabilesi sanki. Onun başındaki de yönetiyor. İşte damat olarak gelen biri kızmış, ya karısıyla kavga etti, ya kayınpeder buna bir ters bak. Ben kaçtım dedi. Gitti çölde bir yerde duruyor. Böyle bir şey olur mu?
Ama bakın bundan daha vahim olan bir şey var. Türkiye'nin iş dünyası. Esas sorun oradan kaynaklanıyor. Bugün varlığını Cumhuriyete borçlu olan, Atatürk devrimlerine borçlu olan Türkiye sermayesi ahlaken, vicdanen ve namus açısından çökmüş durumda. Ya aranızda bir tane yok mu ya? Allah aşkınıza yani bir tane haysiyetli çıkıp da arkadaş bu ne kepazelik diyecek. Ya siz benim bunca yatırım yaptığım, binlerce insana iş verdiğim, ekmek verdiğim bir ülkede bu kadar sorumsuz nasıl davranıyorsunuz diyebilecek bir tane mi patron yok ya? Hepiniz mi? Hepiniz mi teslim olmuşsunuz? 3 kuruş para için ağzınızı açmıyor. Şimdi bakıyorum iş dünyası aptal aptal tartışıyorlar. Efendim bu Elvan mı ne işte biri daha buldular ya daha önceden bu internetin falan canını okuyan kurşun askerlerden biri. Efendim acaba olabilir mi? Yeni bir kan gelebilir. Ulan kafanız hiç mi çalışmıyor be? Hiç mi çalışmıyor be? Bu durumda bu iktidara dünyanın en iyi ekonomistlerini getirmeye kalksan, dünyanın en iyi bürokratlarını dikiş tutar mı? Hiç mi çalışmıyor ya kafanız Allah aşkınıza ya? Bu nasıl bir mantıktır? Efendim Elvan'ın yerine bir de yanına da bunu koyarlarsa, efendim işte dün de 7 tane kritik atama. Acaba hep zannediyorlar ki bu reis kabilenin şefi bir şeyler yapacak, kurtulacak. Ya kazandığınız zaten paralar yetmiyor mu be? 7 sülalenizi hiç çalışmadan, bir kuruş faiz almadan, bir kuruş gelir elde etmeden 7 sülalenizi geçirecek kadar para kazandınız bu dinci iktidarla. Daha ne istiyorsunuz? Bakın ben ülkeyi neye benzetiyorum biliyor musunuz? Bu şimdi bir de şeyler var. Bugün gördüm gene canım da sıkılıyor, böyle bir takım demokrat olduğunu zannettiğim tipler var. Yazar çizer. Onlar da efendim Tayyip Erdoğan'ın da ama hakkını vermek lazım falan gibi böyle. O da doğru. Kardeşim 18 yıldır yapılan doğru iş yok. İnanın yok. 3 tane bina yaptım. 2 tane tünel açtım. 3 tane patrona milyarlarca dolar kazandırdım. Kendi müteahhitlerimi yarattım. Bunun dışında ne var ya? Makyaja bakıyorsunuz kardeşim. Makyajla dünyanın en çirkin kadınını en güzel kadın yapabiliyorlar. Dünyanın en rezil adamını makyajlarla, kıyafetlerle en karizmatik hale getirebiliyorlar. Niye böyle bakıyorsunuz ya siz olaya? Bakın şu anda Türkiye'nin durumu nedir biliyor musunuz? Uçak düşüyor kardeşim. Uçak düşerken bizim bir takım ahmaklar, ahmaklar diyorum. Yani yandaş yalakaları söylemiyorum. Onlar zaten bitmiş. Onlar sefil durumdalar. Onları görüyoruz. Ağızlarını bile açamazlar. Bir takım ahmaklar. Yani şu tarafı da iyiydi. Yani uçak düşüyor. Sen diyorsun ki ama çay servisi çok güzel ya şu ara. Hadi ya. Ne enteresan değil mi? Şu anda çay servisini hostesler harika yapıyorlar. Oğlum uçak düşüyor. O sırada çay servisinin çok güzel olmuş olması o şirketi, o havayolunu kurtarmıyor.
Ama böyle bir ahmakça şey içindeyiz. Durum içindeyiz. Şimdi geliyoruz diğer olaylara bakıyorum. Şimdi iktidar ne yapacak? Tabii şaşkın. Belli ki bu Amerika'dan fena halde korkuyorlar. Yani Biden gelirse yandık. Şu anda hala umut var. Bakın ben size söyleyeyim. Amerika net yani Biden'ın kazandığı %99. Ama ben %1 ihtimali hala tutuyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü öyle ya da böyle. Amerika kendi içinde dışa karşı bilmem. Yani bilmem dediğim dışa karşı çok umursamayabilirler. Ama kendi içlerinde hukuk kurallarına, kendi yazdıkları anayasanın kurallarına sonuna kadar uyuyorlar. Ve bunun içinde birçok şeyi feda edebiliyorlar. Bakın feda edebiliyorlar. Al Gore olayını hatırlayın. Sırf Amerikan demokrasisi zarar görmesin diye kendisine gelen yüzlerce talebe, ki bir talebe bile peki deyip yol verebilirdi, yargı yolunu açabilirdi. Dedi ki Amerikan demokrasisi buradan zarar görebilir. Yapmadı biliyorsunuz. İnsanlar parlamentoya gelip beklediler. Kapıda beklediler çünkü öyle bir sistemleri var onların. Hani vatandaş gidebiliyor. Amerika o konuda hukuk ve kendi anayasal kurallarına çok bağlı. Onun için yani önümüzdeki günlerde bir hile yapıldığı, işte bazı yerlerde oyların çalındığı ya da işte o posta oylarının kasıtlı olarak yanlış sayıldığı falan gibi bir şey ortaya çıkarsa ben size söyleyeyim, bütün Amerika gözyaşlarına boğulsa bile kendi kurallarına uyarlar, Trump'ı tekrar getirebilirler. Bakın o olabilir, ona bir itirazım yok. Ama %99 Biden. Biden'ın kazanması demek bu iktidarın en büyük felaketi. Şimdi diyeceksiniz ki efendim Amerikan politikası filan. Ya bakın bunların hepsi palavra biliyor musunuz? Hani bu şey lafları var. Bu çok hoşumuza gider. Bizim bu entelektüel zanneden kendini böyle bilgili, dünyayı falan biz daha çok iyi anlarız, insan da biliyorum falan diyenler hep bu ahmaklığı hep yapıyorlar. Efendim Amerika için geçen kendi çıkarları şeydir. Başkanın değişmek çok şey fark ediyor kardeşim. Öyle değil. Doğru. Her ülkenin bir kendi çıkarları var. Benim de var. Ha, Türkiye'nin kendi çıkarları yok şu anda. Türkiye'de kabile ve şefinin çıkarları var. Onun için zaten çelişki oradan kopuyor. Yani amaç Türkiye'nin çıkarları, Türkiye halkının mutluluğu, bu insanların, bu milletin varlığı, bekası olmayınca tabii işte bu abuk sabuklukları yaşıyoruz biz. Ama doğru düzgün bir devlete dönüşebilsek, tekrar Türkiye demokrasiye, hukuk sistemine dönse tamam. Ama şu an itibariyle böyle bir yönetim içindeyiz. Onun için Amerika'yı da anlamak zor. Amerika'da bakın, Amerikan çıkarları deyince kişilerle, şeylerle uğraşmazlar. Devletlerin varlıklarıyla uğraşmazlar. Devletleri yöneten kişilerin kendilerine olan bakışlarıyla uğraşırlar. Ya da dünyaya verdikleri zararla. Şu anda dünyada bazı liderler var. Yani lider diyorum ama ülkeleri yönetenler var. Yani hasbelkader seçilmişler, yönetiyorlar. Bunların bir bölümü artık dünya çapında itiliyor kardeşim. Bunu bilin.
Çünkü neden? Bunlar normal demokratik hukuk kurallarına göre adaletli, vicdanlı, ahlaklı biçimde yönetmeyen liderler. Ve bunlar tasfiye edilecekler. Bunlardan biri de Biden'ın, yani yeni gelen Amerikan yönetimine göre aralarında Türkiye'de var. Türkiye'yi yönetenler de var. Bakın şöyle bir ayıp yaşıyoruz Türkiye'de ve hiç kimse ağzını açıp bir şey demiyor. Efendim Biden geldikten sonra Hakan neydi bu işte damat Albayrak istifa etti. İşte falanca adamı istifa etti. Şimdi sıra şeyde borsa başkanında, bu sabah öyle dedikodular vardı. Bakın hepsi Türkiye'nin bir dönem dünyaya kafa tutuyor numarasıyla yaptığı büyük bir yolsuzluk, ahlaksızlık zincirinin elemanları. Değil mi? İşte Halkbankı Genel Müdürü adam gitti hapis yattı. Geldi Tayyip Erdoğan kabile şefi olarak onu onurlandırdı. Dedi ki sen dedi aslanlar gibi beni orada satmadın. Satıp satmaması önemli değil. Amerika'da her şeyi biliyor. Bakın Türkiye'deki Cumhurbaşkanı için Amerikan Senatosu mal varlığını araştırabiliriz, açıklarız dedi. Bu dünyada başka bir lidere yapılamaz. Ancak ve ancak asla istenmeyen, lider olarak kabul edilmeyen, demokrasiyle hukukla hiç ilgisi olmayan biri için belki söylenebilir. Bunu Türkiye için söylediler ve Türkiye'de muhalefet dahil kimsenin ağzından bir kelime çıkmadı. Koskoca o kendine muhalefet diyen partiler Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük aşağılanmasına karşı sustular. Neden? Abi dur şimdi ya, yarın biz de geliriz filan. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi Biden geldi. O halde İran'ın hesabını sormak için ataklarını sürdürecek. Zaten sormasın bak abicim diyorlar. İran'la ilgili kim ne şey yediyse, hangi haltı işlediyse biz onları temizliyoruz. Bak şimdi o Çekoslovak Çek Cumhuriyeti'ne mi gitti ya bir tane hani bakaracı makaracı bir adam var. Eski bar fedaisi. Hani şarapla Kur'an bir yan yana getiren filan, türbanlı bacımız diyen falan herif. Ha, işte o şimdi mesela onu da diyorlar. Çünkü niye? Mesela onların Amerika'ya falan gidişi şey. Adamı diplomat yapıyorlar, büyükelçi yapıyorlar. Herifin Amerika'ya girebilme şansı yok. Çünkü alıverecekler aynı şey gibi. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Onun için bakın uçak düşüyor. Çay servisini tartışmayı bırakın artık. Efendim çok güzel ama çay servisi. Hele o kendine demokrat diyen, kendine efendim muhalefet diyen, kendisini Tayyip Erdoğan'ın karşısında sarsılmaz bir kale gibi konuşlandırmış olanların efendim ama biz hakkaniyete de dikkat edeceğiz falan gibi yok mu? Midem bulanıyor. Bakın midem bulanıyor. Çünkü sırf popülizm uğruna, sırf 3 kişiye daha yaranmak için, sırf zamanı gelirse bak ben senden iyiydim diyebilmek için yapılan aşağılık numaraları bunlar. Artık herkes kendine gelmeli kardeşim. Türkiye'nin uçağı düşüyor, beyin üstü çakılıyoruz ve sen hala acaba Ahmet gelirse mi yoksa bu da olursa 7 tane de buraya atama yapıyor ama bilmem ne diye tartışıyorsun.
Bu işin sonu hepimiz için çok kötü olacak. Çünkü bu iktidar gidecek mi? Gidecek tabii. Benim bütün korkum yaratacağı hasar Türkiye'ye daha ne kadar ağır bedel ödetecektir. Bakın şimdi en son onu da söyleyeyim, bitireyim. Azerbaycan konusunda. Bütün yandaş, yalaka, tetikçi, vıcık kim varsa efendim oradaki barış gücü de Türkiye'de olacak. Lan olsa ne olur, olmasa ne olur. Elbette Azerbaycan bizim canımız, ciğerimiz. Bugüne kadar da hep bunu zaten söyledik. Ama sen şimdi savaşmış, büyük zafer kazanmış, ben de varım. Yoksun. Yoksun. Rusya geldi, çekti herifi geri. Neydi o, Paşinyan mıdır nedir aptal. Onu geri çekti. Ben dedi buraya dedi askerimi de koyuyorum. Tamam sen. Oldu mu? Olacak tabii ki. Azerbaycan toprağını alacak. Zaten onundu. Alacak. Ama ben de varım. Bak şimdi bütün kafa o. Efendim barış gücünde ben de varım. Peki varsın tamam hadi. Böyle bir kandırmacayla, böyle bir zavallılıkla giden bir ülkeyiz. Ama bitecek. Bakın bitecek. Başka yolu yok bunun. Korkum, daha önce de söylediğim gibi tekrarlıyorum. Bu baskın seçime de gitmeyip, yani öyle bir şeyi de göze alamayıp, direkt bir takım hadiseler çıkarıp, çünkü bak gene bir yerlere gelmiş o şey. Hani füze atarız falan diyen bir herif vardı ya, neydi? Bu eski İçişleri Bakanlığı falan yaptı. Neyse, Efkan. Ha. Onu gene bir göreve getirmişler. Ya ortada böyle bir o şey yaratıp o halle muhalle hepimizi tümüyle bu sefer susturma yoluna gidebilirler. Onun için herkes çok dikkatli olmalı. Bütün entelektüeller, aydınlar, demokratlar, kendi demokrat diyen, adil olduğuna inanan, vicdanlı davranan herkes artık kafasını kaldırmalı, dik durmalı, korkmamalı, korkmamalı. O yandaş yalaka tetikçi kanallara gidip de efendim biz de o fikrimizi söylüyoruz falan gibi saçma sapan aptallıklar da yapmamalı diyorum. Onun için ayrı bir çağrı yapacağım bundan sonra. Bütün televizyonlara da tutar mı bilemiyorum ama o çağrıyı da yapacağım. Herkes dik durmalı. İş dünyası artık varlık sebebini, yani 10 Kasım'larda fevkalade güzel Atatürk anmaları hazırlayınca medeni olmuyorsunuz, demokrat olmuyorsunuz, cumhuriyetçi olmuyorsunuz. Önce bu reklamları hazırlayanların, o patronlar o vıcık vıcık yaptıkları yağcılığın hesabını versinler. Efendim bu bakanla artık önümüzü çok güzel görüyoruz falan diye konuşanlar şimdi Atatürk arkasına sığınmasınlar diyorum. Gerçekten çıksınlar. Bu ülkeden kime ne borçlu olduklarını bilsinler ve hani Amerika kadar yapmaları tabii mümkün değil ama hiç olmazsa Amerika'nın onda biri kadar o baştaki duruma bir tepki gösterebilecek gücü ve cesareti kendilerinde bulsunlar diyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.